Zeynep niye gizli bakıyorsun? Zeynep çıkar onu, ben de bakmak istiyorum.
Bakamazsın.
Ya Zeynep çıkar çabuk, hile yapma. Ya Zeynep ver şunu ya. Allah senin iyiliğini ver.
Hoba hop hop hop.
Hayır bak. Seninki sanki böyle iki tane giden tekerlekli araba gibi.
Bitti bitti bitti.
Aa, ya çok iğrenç mi oldu acaba?
Arkadaşlar merhaba. Bugün annemle beraber gözü kapalı resim çizme yarışması yapacağız. Gözü kapalı resim çizme yarışması nasıl mı yapacağız? Şu an önümüzde kaç tane? 2, 4, 5 tane ürünümüz var. Mesela kulaklık diyelim. Bu kulaklığı böyle 5 saniye 10 saniye önümüze koyacağız ve annemle beraber bunu inceleyeceğiz. Daha sonra gözlerimizi kapatacağız ve belli bir süre içerisinde gözümüz kapalı bir şekilde bunun aynısını çizmeye çalışacağız.
Bu arada ben de merhaba diyorum arkadaşlar ve bu videoda iddialıyım diyorum.
Evet.
Bakalım görmeden Zeynep mi daha güzel resimler çizecek yoksa ben mi daha güzel resimler çizeceğim?
Ben. Tabii ki ben.
Artık orasını bilemiyoruz Zeynep'ciğim. Hemen ilk ürünümüzü alalım. Bakalım ve hemen yarışmamıza başlayalım. Şimdi birkaç saniye bakıyoruz Zeynep'ciğim.
Bu arada annem de yanımda burada.
Bu muzlu bir...
Annem de bunu takacak, ben bunu takacağım.
Evet. Ben de şimdi oraya geçeceğim. Ben de onu takacağım. Evet, baktık. Tamam mı Zeynep? Zeynep niye gizli bakıyorsun? Zeynep çıkar onu. Ben de bakmak istiyorum.
Bakamazsın.
Ya Zeynep çıkar çabuk. Hile yapma.
Yapmıyorum.
Zeynep şike var arkadaşlar. Verir misin?
Ya yok sensin şike.
Ya <laughs> kulaklığı verir misin? Ben de bakacağım ona. Evet ama hayır, çok çevirmesin. Hangi açıdan yapacaksak o açıdan bakacağız sadece. Ya Zeynep ver şunu ya. Allah senin iyiliğini ver.
Hoba hop hop hop.
Hayır bak. Evet. <laughs> Kırdıracaksın bana. Şimdi hemen gözlerimizi kapatıyoruz. Kapat gözünü. 1, 2, 3 dediğimde yarışma başlayacak.
Senin kapattığını görmeden inanmam.
Ver bana tatlım. Benim göz bandım da bu arkadaşlar. Kim önce bitirirse o kazanmış olacak.
Kafamı kapatıyorum.
Kapatmıştın zaten. Niye açtın ki?
<laughs> Daha hazır değil çünkü etraf.
Evet, şimdi başlıyoruz.
Kapattım.
İkimiz de gözlerimizi kapattık arkadaşlar.
Başladık. Allah, benim kafam karıştı. Ay kim bilir nasıl bir şey olacak bu. Şöyle çizeyim. Kız bir de kağıdın dışına çıkıyorsa. Kablosunu çizeyim. Demirlerini. Ama kim bilir neresine çiziyorum. <laughs> Gerçekten çok tuhaf olacak.
Benim bitti herhalde. Muz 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 çizmemize gerek olur mu?
Göremiyorum ki. Allah.
Bitti diyorum ya.
Baba sen. Ha senin bitti mi? Pardon daldım. Tamam ben de bırakıyorum o zaman.
Bir.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, şimdi sonuçları görmeye sıra geldi.
1, 2, Aba.
İnanamayacaksınız ama çok kötü.
Anne seninki iğrenç olmuş yani, kusura bakma da.
Evet yani ben hiç bunu kendimden beklemezdim arkadaşlar. Zeynep sen de seninkini göster. İnanamıyorum arkadaşlar, bu nasıl bir kulaklık? Kulaklığa bile benzemiyor ama seninki benziyor Zeynep.
Tabii bak benim tepesi var şurada.
Şöyle biraz daha şöyle göster. Ha evet, şimdi görüyoruz.
Bakın. Şurada kulaklığım, şurada tepesiyle şunu birleştirmeye çalışmışım. Şuradaki boş bir çizgi de aslında boş değil. Şuraya çizmeye çalıştığım bir çizgi kendisi. Bunlar da kulaklığın yumuşak tarafları olacakmış ama olamamış. Bu da kablosu şuradan.
He, sen de gene yumuşak tarafı var. Ben de
Şurada yuvarlak olanlar da şunun şuralarında yuvarlak şeyler var ya onlar.
He, o yuvarlak şeyler benim aklıma bile gelmedi biliyor musun?
Tabii gelmez.
Burada Zeynep sen kazandın.
Yeah, kadar. Bence bu yarışmayı cezalı ve ödüllü yapmalıyız.
Ay. <laughs> Neyse hemen diğerine geçiyoruz. Acaba hangisini çizelim? Sırada ütü var arkadaşlar.
Ütü var, evet.
Ütü var. Zeynep gösterebilirsin ütüyü.
Göstereyim mi?
Evet. Şimdi ütüyü bakalım.
Arkadaşlar bir Eda tefal ütü.
Ütüye bakalım. <laughs> Evet öyle dursun. Dursun bir şekilde. Evet o şekilde dursun. Şimdi şöyle bakalım biz. Yere koyunca görünmüyor yalnız. Biraz daha önüne doğru alırsan daha iyi görünecek. Şimdi birkaç saniye bakalım. Ben bakmadan yapamıyormuşum ya. Bakarak güzel yapıyordum ama. Evet şimdi başlıyoruz.
Ben çözdüm.
Şimdi başlıyoruz. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Zeynep çözmüş. İnşallah ben de çözerim diyorum. Zeynep <laughs> ne yapıyorsun gözlerini öyle? <laughs> Hemen gözünü kapat. Başlıyoruz. Önüne yeni kağıtlar aldın mı?
Hayır.
Heh, hemen alalım.
Burada.
Al oradan. Heh, al oradan. Bir tane de bana ver. Hatta bu kağıtların arkasına da çizebiliriz ziyan olmasın diye birazdan. Kapat gözünü tatlım, hemen başlayalım.
Zeynep 1, 2 ve 3 diyoruz. Yarışmamıza başlıyoruz.
Başladık mı?
Evet başladık. Şimdi daha düzgün çizmeye çalışacağım arkadaşlar.
Yup.
Böyle daha düzgün çizmeye çalışacağım. İnşallah daha düzgün çizebilirim diyorum.
Yup yup.
Nasıl çizeceğimi gerçekten bilmiyorum.
Şurada bir yuvarlak vardı.
Kablosunu çiziyorum.
Aa, kablo vardı.
Kablosunu çiziyorum. Hayranlık duyuyorum gözü kapalı güzel resim yapanlara. Gerçekten çok zor bir işmiş. Ben bitirdim.
Ben yuvarlak çizmem ya.
Bitirdim.
Açalım mı?
<laughs> Deliklerini yapmayı düşünmedim. Tüh, neyse.
Oo, arkadaşlar sonuçlar bizi çok şaşırttı. <laughs> Benim resmim bakmadan iğrençmiş arkadaşlar. Bu ne? Zeynep'inki gene gerçekten ütüye benziyor. Benimki ütüye de benzemiyor.
Pardon, neresi be?
Kız gene azıcık andırıyor seninki.
Şu delikleri var Allah'tan, onlar olmasa.
Ha evet delikleri biraz andırmış. Benimkinin ne olduğu belli bile değil. Sanki oradan buhar fışkırıyor.
Ya bakın düğmesini bile yapmışım.
Bak düğme bile yapmış oraya, akıllı, görüyor musun? Benim hiç bak, benim hiç. Hemen diğerine geçiyoruz. Burada neyimiz var?
Masa lambası.
Senin masa lamban var.
Havuçlu hem de.
Allah Zeynep, bunu nasıl çizeceğiz?
Kolay.
Ya şurası ince ya. Hani denk getirebilir miyiz diye düşündüm. Bilmiyorum artık. Hemen bu masa lambası arkadaşlar. Bu Zeynep biraz daha önüne doğru al görelim. Heh, evet daha iyi oldu. Şimdi altta bir halka var. Üzerinde böyle ince çubukla yapmış. Üstte de bir halka havuç gibi. İnşallah yapabiliriz. Hemen hemen başlıyoruz o zaman. Gözünü kapat, hemen başlayalım.
Dur, yeni kağıt almadım.
Ya ben aynı kağıdımın arkasına çiziyorum ziyan olmasın diye.
Tamam.
Evet, kağıt israfı yapmayalım. 1, 2, 3 başlayacağız şimdi.
Şimdi masa lambasına iyice bakmıştık.
Biz ne çiziyorduk kız masa?
Masa <laughs> lambası çiziyor Zeynep. Başlıyorum. Ay bunu dikine mi çizsem? Bir saniye bunu ama dikine şöyle masanın dışına çıkarmayayım diye düşünüyorum.
Ben dikine koyduğumda şuradaki tümsek olduğu için ben böyle çizeceğim, böyle çizmeye çalışacağım dikine.
İnşallah daha güzel olur bu Zeynep.
Ay.
İnşallah diyorum. Şöyle ortasına da çizgisini koyalım. Şöyle. Şurada havucum şeylerini yapayım. Yoksa burayı bir daha bulamayabilirim. İnşallah olmuştur. Ay inşallah. Nereye yapmıştım? Şurayı mı?
Bir şey ettim ben. Bitti bitti bitti.
Ya. Ya çok iğrenç mi oldu acaba? Hemen bakıyoruz.
Evet Zeynep'ciğim, açabiliriz.
O ne be? Ne o?
Ah, Zeynep bu sefer benimki hafiften benzemiş gibi. Benimki bu masa lambasını havucun başını yapmışım. O yüzden andırmış şurasını Zeynep. Bak şurasını.
Neresi?
Ha ben orayı neden öyle yaptım biliyor musun? Orayı ayırmadan yaptım. Bir daha orayı bulamayabilirim o çizgiyi diye. Sizce hangisi daha güzel olmuş? Hangisi daha çok benziyor? Sen karar ver. Instagram'dan soralım mı arkadaşlarımıza?
Tamam, 5 dakika içinde ama o zaman diğerlerini de sormamız gerekiyor.
Şimdi değil, şimdi değil.
Ha, sorma mı?
Sonra videoyu yayınladığımız gün.
O zaman arkadaşlar videoyu yayınlar yayınlamaz, yani bu videoyu bitirir bitirmez direkt Instagram hesabımıza koşun. Yani fenomentv alt tire Instagram hesabımıza koşun ve hangisinin, yani hangi çizdiğimizin daha güzel olduğuna gidin ve karar verin. Bu arada Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. TikTok hesabımı da takip etmeyi unutmayın.
Evet, bu önemli hatırlatmadan sonra hemen yarışmamıza devam ediyoruz.
O zaman diğerinin de arkasına isterim.
Evet, ben de öyle yaptım. Ben de diğerinin arkasına çizeceğim. Zeynep, sıradaki o mu?
Tabii ki.
Tamam. Kapat kızım onu, hemen bakalım.
Hayır, böyle kapalı daha zor.
Tamam, açık olsun. Bu şekilde iyice bakalım. Sen tersten bakıyorsun.
Bunu hayal edebiliyorum.
Ha, tamam. O zaman yeterli. Hemen onu kenara bırakıyoruz. Gözlük çok zor değil gibi görünüyor. Ama nasıl bir gözlük ortaya çıkacak artık orasını bilemiyoruz. Gözünü kapat, hemen başlayalım.
Evet arkadaşlar hemen başlıyoruz. Gözlerimizi kapattık. Acaba nasıl yapsak? Nereden başlasam?
Başladım.
Evet başla bakalım Zeynep'ciğim. Bir kenardan başlayayım yoksa yuvarlağı bulamıyoruz. Aman tüh, bunun şeyini nasıl bulacağım? İnşallah bulmuşum. Ay yok böyle değil, şöylesine. Benimki bitti. Benimki bitti. <laughs> Bitti. Görmeye hazır mısın Zeynep?
Evet, görmeye hazır mısın şimdi Zeynep?
Zeynep, ben galiba bu işi yavaş yavaş ilerletiyorum. Ne yapıyorsun Zeynep?
Sinirlendim.
Niye sinirleniyorsun ya? İkimizin gözü de kapalı sonuçta. Bak halkalarım biraz şaşmış. Bayağı bir şaşmış ama en azından gözlüğe benziyor. Seninki sanki böyle iki tane giden tekerlekli araba gibi. Böyle hani rastgele çocuklar çubukları takar ya böyle tekerlekli. <laughs> Ona benziyor. Zeynep gösterir misin? Bak arkadaşlarımız göremiyorlar seninkini. Biraz aşağı tutarsan yüzünü de görebiliriz. Sizce neye benzemiş? Yorum yapar mısın Zeynep'ciğim?
Bence bu armuta benzemiş. Benziyor.
Hiç de değil. Beni kıskanıyor.
Benimki de bu gözlüğe benziyor gayet yani. Bir şuna bakın, bir şuna bakın.
Neyse arkadaşlarımıza soracağız.
Farkı var mı?
Bakalım gözlüğe benziyor mu yoksa benzemiyor mu?
Farkı var mı ya lütfen?
Arkadaşlarımıza soracağız Instagram'dan. Ona göre oylama yapacaklar. Bakalım hangimizinki daha çok gözlüğe benziyor. Evet, sıradaki ürünümüz nedir sence?
Ağız gargarası.
Evet. Şekline şemaline iyice bakalım bunun. İnşallah bunu benzetebiliriz diyorum.
Bu en kolayı bence.
Yeterli bence. Baktın mı Zeynep? Başlıyoruz. Hazır mısın?
Evet.
Biz ne çiziyorduk?
Kağıdın az çalkalama suyunu gargarayı çiziyoruz. Şu kağıdın enini boyunu bulabilirsem videoya başlayacağım. Enini.
Başladım.
Heh, başladın mı sen? Eyvah! Birisi bitti deyince çünkü bitiyor. Nasıl yapacağız bunu? Çünkü benim kafam karıştı. Bunun boyu neresiydi? Heh. Şuraya elimi koyayım ki. Nereden başlamıştım? Oralara gelebileyim.
Ne vardı ki bunda? Kapak vardı.
Ay şaşırdım. Bir şeyleri vardı bunun Zeynep.
Ya sustur şu mideni ya. Benimki bile o kadar guruldamıyor açım.
Evet parmağımı koydum ama inşallah. Nerede benim parmağım nerede ya?
Etiket metiket mi çizeceğiz şimdi bunu?
Vallahi etiketini bulamam ki çizeyim. Ah böyle bir şeyler çizdim.
Neydi bunun markası?
Bilmiyorum. Bitti benimki bitti. Bitti bitti. Eyvah ben niye?
Zeynep markası yazacaktım üstüne.
Ay nasıl bir şey çıkacak ortaya bilmiyorum. Zeynep çok kötü oldu, ben kalkıyorum. Kalkıyorum, kalktım ama dur gözümü açmamam lazım. Evet şimdi gözümü açtım ama bakmıyorum Zeynep, sen bakacaksın.
Açabilirsin Zeynep gözünü. <gasps> Zeynep bu ne? Zeynep <laughs> seninki benzin bidonuna benzemiş. <laughs>
Abi seninkine bakar mısın? Şuna bakın gözünüzü.
Benimki neye benzemiş?
Benzememiş.
Benimki neye benzemiş? İlaç kutusu.
Çamaşır suyuna benziyor aynı.
Çamaşır suyuna mı benziyor?
Çamaşır suyu kutusuna benziyor.
Seninki de benzin kutusuna benziyor. Düzgün tutar mısın? Bir arkadaşlarımız görsün.
Sensin benzin kutusu. Benzin kutusu benzemiyor.
Zeynep sanki ortası boş gibi algılanmış. Çok o yazı yapmaya çalışmışsın ya, çok kötü durmuş.
Zeynep yazacaktım oraya. Senin yüzünden yazamadım.
<laughs> Yapma ya. Arkadaşlar sizce hangisi?
Benimki bakın beni anneminki gibi yan etiketi yok. Dik etiketi var.
Bence doğru. Ben onun etiketini hiç düşünmemiştim. Yan hatırladım gözümü kapatınca. Dikineymiş etiketi. Gösterir misin bir daha?
Az çalkalamasını gösterir misin? Arkadaşlar ben onu bilemedim. Etiketi düzmüş. Bunu arkadaşlarımız karar verecek.
Benimki burada.
Arkadaşlar yine Fenomen TV alt Instagram hesabından oylamalarınızı bekliyoruz.
Sence?
Bence ben.
Hayır, bence de ben.
Hayır, bence ben diyorum. Ve burada yarışmamızı bitiriyoruz.
Şöyle Instagram hesaplarımız Fenomen TV alt tire ve Zeynep Yorulmaz 1. Bu videodan sonra Fenomen TV alt tire Instagram hesabımıza gidip bunları oylayabilirsiniz. Tabii ki de ben kazandığım için arkadaşlar hepsine Zeynep, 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 Zeynep deyip geçebilirsiniz. Sıkıntı yok.
Tabii ki beni de seçmek isterseniz Canan teyze, Canan teyze, Canan teyze diyebilirsiniz.
Ama isterseniz ben olduğum için istemeyeceksiniz. O yüzden sıkıntı yok diyorum. TikTok hesabımda takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Video boyu bizimle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Öpüyoruz hepinizi arkadaşlar.